Realist resmin belli başlı sanatçıları olarak şunları sayabiliriz. Ee, ilk başta Rembrandt gelebilir. Rembrandt hem kendi hayatından hem de çevresindeki oluşan e, güncel hayattan bize örnekler sunar. Ee, Vermeer e, özellikle ev içerisindeki oluşan e, güncel olayları bize anlatır. Mutfakta yapılan yemek, kadının evin içerisindeki işi vesaire gibi. Ee, Van Gogh'un özellikle ilk dönem çalışmalarında yine çalışan, özellikle köylü insanların çalışmalarını dile getiren resimleri vardır. Millet'in çiftlik hayatını anlatan insanların çalışma durumları ile ilgili gerçekleri bize yansıtır ve bunların içerisinde de hem bu gerçekleri yansıtırken hem de aynı zamanda duyguları da çalışan kişilerin, yani bu gerçeği yaşayan kişilerin duygularını da resmin içerisinde bize aktarmaya çalışır.